Merhaba sayın dinleyicilerim, merhaba sayın öğretmenlerim. Benim birinci düşüncem, amortisörün içine mıknatıs kullanarak yaylanma sağlamak. Aynı kutupta olan mıknatısların birbirini itmesiyle amortisörün içine yuvarlak güçlü mıknatıslar kullanarak yaylanma sağlanabilir ve daha konforlu bir alan oluşmuş olur. Japonya'da da tren raylarında bu sistem kullanılarak sürtünmesiz alan oluşturulmuştur ve tonlarca ağırlıktaki tren hareket ettirilmiştir. İkinci düşüncem, özellikle günümüzde popüler olan elektrikli araçlarda bu mıknatıslı sistemin yaptığı yukarı aşağı yaylanma hareketi dişliler sayesinde dinamoya bağlanarak elektrik üretimi sağlanabilir. Dört tekerlekte de bu sistemi kullanırsak üretilen bu elektrik akülerin şarjını desteklemek ve elektrikli arabanın gideceği yol mesafesini arttırmak için kullanılabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bu video ChatGPT, Gemini, Canva ve Movavi Video Editor kullanılarak oluşturulmuştur.